İyi, ufaldın. Hadi ipleri basıyorsun, ben de çalıyorum. Anlaştığımız gibi.
Zoom zoom.
Vum vum. Bir dakika. Ya ufalırsam ve bu arabayı kullanırsam? Karar verildi. Ufalıyorum. Hadi Niki, arabaya yaklaştır. Harika. Hadi gidelim. Gazla gazla. Tabii ki benim yardımla sürebiliyor. Tek başına sürsün bakalım. İşte bir fikrim var. Rampa. Tam onun için. Hazır mısın Maks? Niki, hayır, hayır. Kazaya bak. Umarım kimse yaralanmamıştır. Gene mi kemana sarıldı? Kulaklarımı tırmalıyor. Hayır, bu işkence gibi. Aman tanrım. Niki, galiba bir şeyler yanlış yapıyorsun. Oh, hayır. Sana bir şekilde yardım etmek istiyorum. İpleri basayım, sen de çalarsın, tamam mı? Onu her zaman ben kurtarıyorum. İyi, ufaldın. Hadi ipleri basıyorsun, ben de çalıyorum. Anlaştığımız gibi. Başlıyoruz. Bravo, bravo, teşekkürler. Her şey sizin için.
Zoom zoom.
Kanalımızda kendi hikayenizi görmek ister misiniz? Hikayenizi aşağıda yoruma yazın. Biz de çekelim.